Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek dedi derviş baba, annem babam topraktır. Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Çiçek eydür derviş baba, ölüm bana yakındır. Çiçek dedi derviş baba, ölüm bana yakındır. Sordum sarı çiçeğe, size ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, size ölüm var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? <clears throat> Çiçek eydür derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş topraktır. Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş topraktır. Sordum sarı çiçeğe, boynun neden eğridir? Sordum sarı çiçeğe, boynun neden eğridir? Çiçek eğdir derviş baba, kalbim hakka doğrudur. Çiçek eğdir derviş baba, özüm hakka doğrudur. La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, <clears throat> sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? Hak Teala illallah, Allah la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Herkese selam.